Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Alp Navruz'un yepyeni karesini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Alp Navruz yepyeni görünümüyle kamera karşısına geçmiş ve bizler için çok güzel foto sesi yapmış ve foto çekim yapmış ve sizler için de foto çekimden en özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım yaptım. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız ve onu da bildireyim ki Ada Masalı dizisinde çok güzel başrol oyuncu, çok yetenekli oyuncu ve dizide çok cool bir insanı oynuyor ve çok güzel kareleri çıkıyor her zaman yepyeni Ada Masalı'nda sizler için de yepyeni karelerini sundum. Poyraz ve Haziran birlikte çok güzel bir aşk hikayesini canlandırdı. Sizler için de Poyraz ve Haziran'ın yeni aşk fotoğraflarını da sizlerle paylaştım. Umarım beğenip yorum yazarsınız.